Giderken yalnız gitmedim. Masal şehri Mardin'e, tarih şehri Mardin'e, kültür şehri Mardin'e Mustafa Mandev ve kameraman arkadaşımız Engin Can Çelik de benimle birlikte geldi. Onlar da sizin için Mardin'i gezdi.
Kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış masal şehir Mardin'deyiz bizler şu anda. Mardin'in tam 7000 yıllık bir tarihi var. Burası kelimenin tam anlamıyla bir açık hava müzesi. Biz şimdi Mardin'i sizler için karış karış gezeceğiz. Hadi o zaman Mardin turu başlasın.
Öğrenci arkadaşlarımızla geldik. Ben Mardinliyim. Arkadaşlarıma şehrimi tanıtmak için bir gezi etkinliği yaptık.
Beğendiler mi peki Mardin'i?
Tabii Mardin beğenilmemesi daha doğrusu imkansız olan bir şehir.
Hafta sonları gezmek için, hava almak için Mardin'e geliyorum.
Sürekli bu güzelliği, bu güzel sokakları görüyorsunuz. Hep buradan geçiyorsunuz.
1,5 yıldır sürekli hafta sonları geliyorum ve hiç sıkılmadan, yani eşsiz bir doğal güzellik zaten.
Dışarıdan buraya geleceklere ne söylemek istersiniz?
Vallahi gelsinler gezsinler ya. Çok güzel.
Herkesi Mardin'e bekliyoruz.
Mardin'e geldik, gezdik, dolaştık, ehaliyle biraz yorulduk. Bir kahve molası verelim dedik ve soluğu Bülent abinin yanında aldık. Bülent abi nedir bu?
40 yıl hatırı olan kahvedir bu. Taziyelerde veriyoruz acılarımız paylaşsınlar diye.
Mırra değil mi bu? Mırra dedikleri bu.
Mırra kahvemiz.
Ben daha önce hiç içmedim.
Buyurun bir deneyin. Ve 40 yıl hatırımız kalsın.
Acı.
Evet. Lezzet
Artık Bülent abiyle 40 yıl bir hatırımız var.
başlamıştır.
Acı kahveyi içtik, ağzımız tatlansın dedik ve duyduk ki Mardin'in badem şekeri de meşhurmuş. 100 yılı aşkındır bu işi yapan bir yerdeyiz şu anda. Rengarenk badem şekerlerini görüyoruz. Her birinin tadı ayrı lezzetli galiba.
Burası 105 yıllık bir firmadır. 100 yıllık Markalar Derneği'ne üyeyiz biz. 105 yıldır bizi ayakta tutan da şu şekerlerimizdir. Başta göstermiş olduğumuz tek batırımlık badem şekeridir. Ortadaki de tarçın mahlep zencefilli yerli bademden yapılmış badem şekeridir. Şuna da hayalet badem şekeri diyoruz. Çok az şekerli. Şu da kahveli çikolatalı badem. Şu da kahveli karamelli çikolatalı badem.
Bademin ana vatanı Mardin midir?
Aynen, ana vatanı Mardin'dir.
O zaman izleyicilerimize şunu söyleyelim mi? Mardin'e gelenler badem şekeri almadan geri dönmesinler.
Kesinlikle öyle.
Mardin'e gelip Mardin kebabı yemeden olur mu? Tabii ki olmaz. Biz soluğu hemen Yusuf Usta'nın yanında aldık. İşinin piri diyebiliriz Yusuf Usta için. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Bu işi 35 yıldır yapıyorum. Çekirdekten yetişmeyim.
Kebaplar şişe dizildi. Şu anda közde buluştu. Ortalama kaç dakikada pişiyor bir kebap?
Bu en fazla 5-6 dakika içinde pişiyor efendim.
Şimdiden böyle benim ağzım sulanmaya başladı.
İnşallah birazdan tadına bakar.
Bağımlılık yapmasın Yusuf Usta.
Yapar. Bir dahaki gelişinizde
İstanbul Mardin arası bayağı büyük bir mesafe ama.
kebap için özel olarak uçakla binip gelip kebap yiyip de dönenler var.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Memlekete hoş geldiniz.
Mardinlisiniz galiba. Her zaman burada mı yersiniz kebabı?
Mardinliyiz, doğma büyüme. Vallahi her zaman olmasa da fırsat buldukça ailece buraya bir geliyoruz.
Peki yengenin yaptığı yemekler mi yoksa burada yediğiniz kebaplar mı?
İşte çok zor bir soru sordun. Tabii ki yengenin yani yemeklerini hiçbir zaman kebaplara da kuşbaşına da hiçbir yemeğe değişmem yani.
Zaten değilseniz evde aç kalırsınız büyük ihtimal.
Aynen öyle.
Haklı yani. Benim yemeklerimle bu yemekler bir mi?
Peki sanki böyle siz biraz sert baktınız, biraz korkudan söyledi gibi hissettim ben.
Yok ya, ben sert mi bakıyorum? <laughs> İşte bile değil, o kendi arzusuyla öyle söyledi.
Nasıl kebap, beğeniyor musunuz kebap?
Evet, Mardin kebabı baya güzel. Bu tadı hiçbir yerde bulamıyoruz.
Ve sonunda o eşsiz lezzet önümde. Kokusu buram buram geliyor. Keşke size buradan kokusunu da aktarabilsek ama sadece görüntüyle yetineceğiz. Merak etmeyin, ben sizin için tadına da bakacağım. Tek kelimeyle muhteşem bir lezzet. Mardin'e gelen herkes bu lezzetin tadına varmalı.
Az önce, daha doğrusu yaklaşık bir 40-45 dakika önce karşınıza getirmiştik. Mardin'den bahsetmiştik size. Geçen pazar oradaydık. Mustafa Mandev de benimle birlikteydi, oradaydı. İlk bölümünü paylaşmıştık Mardin izlenimlerinin. Şimdi sıra geldi Mardin dosyamızın ikinci bölümüne.
Mardin'i yaşamak istiyorsanız labirenti andıran o ara sokaklarda kaybolmalısınız. İşte o sokaklardan birindeyiz. Buradaki evlerin hepsi tek tip ve bunun bir de sebebi var. Bakalım o sebep neymiş?
Dışarıdan evler tek tiptir, kesme taş kullanılmıştır. Bu tevazuyu gösteriyor. Bütün taş işlemeciliği evlerin içindedir. Bu da kimse kimseyi kıskanmasın bir Artuklu mimari geleneğidir.
Nereden geldiniz?
İstanbul'dan geldim.
Beğendiniz mi Mardin'i?
Mardin'i çok beğendim, insanlarını çok sevdim. Bizim maalesef İstanbul'da unuttuğumuz birçok kültür burada devam ediyor. O yüzden herkese tavsiye ederim.
Farklı dindeki insanların farklı fikir, görüş ve ırktaki insanların bir arada yaşayabileceğini gösteren çok güzel bir şehir.
Şimdi burada rengarenk gümüşler görüyoruz. Nedir bunlar?
Bunlar efendim Mardin'e özgü yöresel telkar işçiliği. Telkar işçiliği Mezopotamya'dan esinlenerek yaptığımız mesela bereketi simgeliyor. İnce ince tığlama işçilikler, saf gümüş el yapımı bizim Mardin'de yetişen ustalarımız tarafından yapılıyor.
İşçilikler var. Bunların hepsi el yapımı mı? El yapımı sanat diyebilir miyiz buna?
El sanatı. Zaten özelliği o. El sanatı olması. Telkari.
Burada bir sürü tesbih de var. En özel tesbihiniz hangisi?
En özel tezbihlerimizden bir tanesini ben size çıkarayım. Bunlar mesela damla kehribar. Damla kehribarı reçineden yapılıyor. Eski mesela Osmanlı'dan kalma, toprakla karışılıyor. Böyle elimde gördüğünüz tezbih en az 400-500 yıllık bir tezbih. Ve değeri de paha biçilmez.
Şimdi elimizde çok daha özel bir tesbih var bana göre. Çünkü üzerinde tesbih Mardin'i anlatıyor. Minimalize edilmiş bir şekilde.
Mardin Ulu Camimizi ve güvercin barışı simgeliyor. Firuze taşıyla süsledik ve Mardin'in ufak suretini yaptık. Mardin'imizi anlatan özel eşsiz bir parça ve ikincisi olmayan bir ürün. Kendimize özgü yaptığımız hem firuze hem zümrüt. Zümrüt mesela asaleti, zenginliği simgeliyor. Doğal tek tek taşları tek tek elde mıhlama işçiliğiyle yaptık. 2 aylık bir emekle yapıldı. Yani hani biz dedik ki iş yerimize nadide bir parça olsun.
Nedir bunun değeri?
Bunun değerini de açıkçası ben bile biçmedim. Çünkü bundaki emek bu sadece buradaki bir işçilikle hemen hemen aynı.
Hiçbir parayla satın alınamaz. Her bir çekiç darbesi aslında bir sanat değil mi?
Evet. Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Vallahi 10 yaşındayken başladık babamızın yanında. Baba mesleğimiz. Bu 50 yıldır. Aynı mesleği.
Ömrünüzü bu işe adadınız.
Evet.
Babadan oğula.
Evet, doğrudur.
Peki ne figürü bu?
Bu Şahmeran. Bizde Mezopotamya'da 4-5 bin yıllık bir tarihi var Şahmeran'ın. Çocuklarımla birlikte bu işi devam ettiriyoruz. Baba mesleğimiz.
Peki ne kadar sürüyor bunu yapmak?
Bunu yapmak bir günümüzü alır.
Bu işlemelerde hepsi dahil mi?
Hepsi, evet, hepsi dahil. Yani böyle düz parçadan işliyoruz. Ondan sonra işlendikten sonra bu hali alıyor. Ondan sonra kalaycıya gönderiyoruz. Kalaylıyor, beyaz oluyor.
Turistlerin ilgisi var mı?
Tabii ki mutlaka yabancılar mutlaka bunlardan alıyor.
Turizm sezonu açıldı. Sokaklar artık yavaş yavaş şenlenmeye başladı. Müzisyenlerle sokaklardaki yerini aldı. Şu anda yanlarında bulunduğum ekip turistleri kelimenin tam anlamıyla coşturuyor ve elde edilen gelir tamamıyla çocuklar için harcanıyor.
Mardin kapısından atlayamadım.
Yaralıya hey. Derko saçın örmezler, derko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler.
Niye vermiyorlar abi?
Derko kaşlar kara, derko gözler ela.
Kaşlar kara, gözler hela diye vermiyorlar değil mi?
Derko kaşlar kara, derko gözler ela.
Gezdik, gördük, yedik, içtik. Kelimenin tam anlamıyla Mardin'i karış karış gezdik sizler için. Ama bizden size naçizane bir tavsiye. Siz de buraya gelin. Bu güzel manzarayı, bu doğal kenti, bu açık hava müzesini bir de kendi gözlerinizle görün.